Yeni belediye hizmet binasında yürütülen çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, vatandaşlara kaliteli ve konforlu ortamlarda en kısa zamanda hizmet verebilmesi adına 7 gün 24 saat esasına dayalı olarak çalışma yürütüldüğünü söyledi. Başkan Dinçer açıklamalarının devamında yeni belediye binasının yeni dönemde hizmete alınması ile vatandaşlara kaliteli ve konforlu ortamlarda hizmet vereceklerini duyurdu. Yeni belediye binası projesinin inşaat çalışmaları hakkında bilgiler veren Başkan Dinçer yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Şehrimize yakışacak, uzun yıllar boyunca hizmet verebilecek nitelikte projelendirdiğimiz yeni belediye binamızın inşaatını büyük oranda tamamladık. Bilindiği üzere mevcut belediye binamız kullanım ömrünü tamamlamış durumda. Bu sebeple tüm birimlerimiz aynı çatı altında olmadan vatandaşlarımızın işlemleri uzayabiliyor. Şehrimizin en yoğun caddesinde olması sebebiyle de trafik yoğunluğuna ve otopark sorunlarına da neden oluyordu. Biz de bu sorunların ilerleyen yıllarda artacağını göz önünde bulundurarak belediye binamızı taşıma kararı aldık. Göreve geldiğimizde planladığımız belediye binamızda hızlı bir inşaat çalışması sürdürdük. Yoğun bir şekilde sürdürdüğümüz inşaat çalışmalarımızda sona yaklaştık. Yeni dönemde hizmete alacağımız belediye binamızda vatandaşlarımıza kaliteli ve konforlu ortamlarda hizmet vereceğiz dedi.